Halılarınız ücretsiz servisimizle evinizden alındıktan sonra fabrikamızda cinslerine ve renklerine göre yıkanmak üzere ayrılıyor. Cinslerine göre ayrılmış olan halılarınız otomatik makinamıza yıkanmaktadır. Otomatik makinede yıkanmış olan halılarınız daha sonrası sıkma makinamızda suyu ve durulaması yapılmaktadır. Sonra sıkmadan çıkan halılarımızı özel kurutma alanımızda kışın dahi yirmi dört saatte teslim edebiliyoruz. Yıkanan halılarınız yazın ise yine kapalı olan bahçemizde kurutulmaktadır. Halılarınızın kurutma işlemi tamamlandıktan sonra son kontrolleri yapılarak poşetlenmek üzere hazırlanmaktadır. Halılarınız poşetlendikten sonra adres adres ayrılarak sevkiyata hazırlanıyor. Bütün işlemlerimizi tamamladıktan sonra halılarınızı size teslim etmek üzere yola çıkmaktadır.